Merhaba çocuklar ve sayın velilerimiz. Bugünkü oyunumuz görsel okuma, yani dikkat geliştirici bir oyun. Malzemeleri söyleyeyim. 3 4 tane renkten oluşan kağıtları ben böyle farklı şekillerde kestim. Sizler hangi şekilleri istiyorsanız kesebilirsiniz. Ben kalp kestim. Daire, kare ve üçgen. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi ben bu şekilleri sıraladım. İstediğim şekilde sıraladım. Bu şekilleri ben Harun arkadaşımıza göstereceğim. Harun da gördüğünü aynısını yapmaya çalışacak. Ama ben Harun'a belli bir süre vereceğim. Göstereceğim. Ondan sonra hemen hızlıca kapatacağım. Harun aklında tuttuğu şekilleri kağıdına yerleştirecek. Hazır mısın Harun?
Evet. Merhaba çocuklar.
<laughs> O zaman başlayalım. Sana gösterdim. 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kapatıyorum. Yerleştir bakalım. Doğru yapacak mı acaba? Bitti mi?
Evet.
Tamam. Şimdi kendi kağıdımı açıyorum ve kontrol ediyorum. Bakalım doğru yapmış mı? Evet çocuklar. Kalp doğru. Üçgen doğru. Daire Yanlış.
Yanlış.
Harun arkadaşımız buraya kare indirmiş. Değiştirelim Harun. Demek ki Harun arkadaşımız şekilleri daha iyi aklına yerleştiremediği için birazcık yanlış yapmış. Hiç sorun değil. Bunu farklı kartlarla oluşturup birkaç kez oynayabilirsiniz. Çok dikkat geliştirici bir oyun.